E, biz aylar önce duyurduğumuz bir proje vardı. Hidrogen diye mi okuyalım Mete Yarar?
Yes, aynen öyle.
E, o gün fuarda görmüştük ve hakikaten de SİHA kadar önemli demiştiniz.
Önemli bir şey.
Mete Yarar bu sefer bizzat tesislerine gitti.
Aynen öyle.
Hidrogeni bir görelim, bir izleyelim, üzerine konuşacağız. Evet arkadaşlar, V T R'ye verin. Peki, birazdan gelecek herhalde. Geliyor mu arkadaşlar?
Şimdi gördüğünüz sistem iddialı bir kelime olacak. Belki önümüzdeki dönemin Türkiye'nin Türkiye'den dışarıya satacağı, seri olarak satabileceği en önemli ürünlerden bir tanesi. Bunu hava kuvvetleri, kara kuvvetleri, deniz kuvvetleri, sahil güvenlik, önemli kritik tesisleri koyacak olan İç, İçişleri Bakanlığı, Milli İstihbarat Teşkilatı gibi yerler. Bunu kullanma potansiyeline sahip platform nereden kullanabilirsiniz? İsterseniz böyle bir platformu, böyle bir pick-up'ın arkasına, isterseniz bir denize, denizdeki bir aracın üstüne, isterseniz denizaltıya koyabilirsiniz. Bu kadar çok aparatı farklı olan bir ürün. Şimdi onu yapan yerdeyim. Belki ilk defa e, tesise giriyoruz diye düşünüyorum. Doğru mu? İlk defa tesise giriyoruz. E, ve bu tesiste ilk yapanlarla beraber bu işin hikayesine başlayacağız. Projeyi ben ilk gördüğümde dedim ki yıllardan beri insanların aradığı bu projeyi. Hatırlıyor musun Cevdet?
Evet, evet, fuardaydı.
Hatta herkes bana projelerden biliyorsunuz gibi bir soruyla geldiniz. Detayları biliyor musunuz?
Evet.
Bilmem önemli değil. Ne arandığını biliyorum çünkü. Nasıl arandığını bildiğim için, çok uzun yıllardan beri takip ettiğim için böyle bir sistemi arıyordu. Çünkü zor olan şu. Mesela dolanan mühimmatı biliyorsunuz. İşte en çok Ukrayna Savaşı'nda da çok kullanıldı. Hatta en fazla Azerbaycan Savaşı'nda kullanıldı dolanan mühimmat.
Evet.
Ve Ermeni ordusunu bitirenlerden bir tanesi T B ikilerle beraber dolanan mühimmat. Dolanan mühimmat ne? Atıyorsunuz. Kendisine bir alan veriyorsunuz. O alan içine dola, dönüyor. Hedefi görüyorsunuz ve ondan sonra komutla hedefi yöneltiyorsunuz. Bu arada saatlerce, bazıları bir gün boyunca bir dönebilen var. Büyük kitleler var. Ama onu sahanın üstünde tutmak bir baskı unsuru haline getiriyor.
Tabii.
Bunu ne kadar ucuza atabilirseniz o kadar önemli. İşte bu sistem, o zaman da söylemiştim. Ee, aslında bu sistemin eşitini bize Amerikalılar vermiyorlar değil mi? Biz hani dikine fırlatma sistemi dediğimiz sistem ve bunun başka bir versiyonu.
Tabii gemi sistem, tabii gemi sistemlerindeki karşılığı tabii V L S dediğimiz, yani dikey atış dediğimiz sistemleri.
Bambaşka. Başka bir şey de. Ama o da aslında sizin gibi bir şeyi fırlatıyor. Yüksek bir yere fırlatıp ondan sonra iniyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Olarak.
Operasyon yapıyor. sekiz tane drone var. sekiz tane drone'unu attı.
Tekrar bakım için fabrikaya gelmesi gerekiyor diğer sistemlerde tekrar yüklenip atılması için.
Çünkü aynı zamanda hasarı şuraya da veriyor değil mi?
Tabii ki. Ama bu sistemde en yakın komutanlığa gidip ilgili drone'u alıp tekrardan görevini icra edebiliyor. Yani bir aracı fabrika seviyesindeki bakıma getirmeden kullanıcı seviyesindeki bakımla idame etmek çok ciddi bir avantaj.
Bu sistemde dünyada özellikle bundan sonra e, savaşların şekli artık dronlar ve akıllı mühimmatlar ve gez, e, dolanan mühimmatlar tarafından olacağı netleşti.
Zaten konvansiyonel silah o yüzden bitti. Yani konvansiyonel silahın mermisi kurşundu, işte itkisi baruttu, silahı tüfekti.
Evet.
Şimdiki sistemler ise yani mermisi drone, akıllı dronlar hmm. ve artık yeni silahlar ise bu fırlatma sistemleri. Ne kadar etkili ve başarılı olursa sahadaki etkinliği de kuvvet çarpanı o kadar iyi olur.
Mete Yarar, bunun üretim maliyetini söylediğimizde herkes çok şaşırmıştı.
Ee, biraz daha şey olmuş. Ee, her bir fırlatmanın maliyeti sekiz yüz dolar. Ee, bunların fırlattıkları maliyet üç dolar.
üç dolar.
üç dolar.
Düşmüş.
Tabii tabii daha da düşürdüler.
Düşmüş.
Evet. Ee, ama başka bir şey. Ee, bu girişimle daha teknik olarak çalıştıklarını gördüm ve çalıştıkları böyle çok gizledikleri projeye de bana gösterdiler.
Öyle mi?
Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim.
Yani sürprizler var.
Ama si- sivil hayatı da uyarlanabilecekleri var. Çünkü bunlar bir şeyi becerdiler. Hidrojeni yakabiliyorlar.
Hmm.
Bu bir teknoloji ve bunu bunu yakabilecekleri, yani fırlatma sistemini kurabilirsin. Bunu yapabilmek için önemli olan bir şey var. Hidrojeni yakabilecekleri bir sistem yapmışlar ve bu hidrojeni yakabilme sistemiyle beraber fırlatabiliyorlar. Hidrojeni yakabilecek olur regülatörü yapmışlar. Asıl işin zor kısmı o. Bu neye yarayacak biliyor musun? Aradan bir müddet geçtikten sonra. Bunu deniz altına koyacaksın.
Hmm.
Hiç yukarı doğru çıkmadan o deniz altındaki hidrojeni yakarak istediğin enerjiyi üretebileceksin. Peki bu enerjiyi sivil sektöre adapte edersen ne olacak? O yüzden söylüyorum, bu şirketi iyi takip edin.
Neler olacak? Ya ben de savunma, e, fuarda tanışmıştık, beraber tanışmıştık.
Ee,
Ya bütün ve kendi argeleriyle yapmışlar. Yine devlet para yok.
devletten para yok.
Hani bir lira bile almamışlar devletten.
Yok.
Tamamen kendi yatırımları, kendi argeleri.
Ve çocuklar inanılmaz, iki tane mühendis kardeş, yatırımcısı var. Onun başındaki genel müdürü var. Ee, bu e, belki birkaç sene içerisinde dünyada en çok ses getirecek olan birkaç projeden bir tanesi olacak. İddialı bir şey değil mi?
Çok iddialı. Ve başka hiçbir yerde de görmedik bunun anlatıldığını.
Ee, birçok şirketin Türkiye'ye geldiğini ve şirketi satın almak istediğini biliyor musun?
Öyle mi?
Tabii. Hem de sıkı para veriyorlar.
Sıkı para veriyorlar. Öyle böyle değil. Ama başındaki şahıslar da çok milliyetçi insanlar. Gürbağ e, inşaat şirketi aslında. Urfalı bir şirket. Çok e, diyorlar ki bu bizim şirket şeyimiz, ürünümüz. Önce bunu bu ülkeye adayacağız. Çünkü bu teknoloji önümüzdeki dönemde sivil sektörde, deniz altında, deniz üstünde ve savunma sanayinde en fazla kullanılacak olan bir ürün yapmışlar. Her yere yapabilirsin, her tarafta kullanabilirsin. Ya diyorum ya bizim mühendisler, ya bizim mühendisler uçmuş ya.
Çok güzel ya.
Bak gerçekten söylüyorum, uçmuşlar.
Evet. Evet.
Ve şu şey değil, hani bu bir proje değil. Bu bir gerçek. Ve bana hikayeyi anlattılar. O kadar mutlu oldum ki. Yani şimdi tabii e, üretim tesisleri ilk prototipler olduğu için ufak bir yer. Şimdi tabii şöyle bir mahcubiyet var. Yani tesis on bin metrekare, yani diğer böyle yüz bin metrekare, yüz elli bin metrekareden sonra ufacık geliyor. Abi işte bizim yer ufak falan dediler. Dedim ya ben en son Baykar'ı gördüğümde buradaki sanayide ufacık bir atölyeydi.
İki telli de.
Şimdi gittiğimizde sen biliyorsun e, alan alana sığamıyorlar.
Evet. Devasa.
Dedim ki bu işler böyle başlar. Sizin dedim önemli olan şeyinizin büyüklüğü, aklınızın büyüklüğü. Aklınız çok büyük. Ya düşünsenize bu çocuklar böyle bir şey yapmışlar, bir ürün yapmışlar ve bunun için devletten para almamışlar. Kendileri geliştirmişler. Ve o kadar e, ilgi çekmiş ki dünya devleri şu anda şirkete gelip satın almak istiyorlar.
Ya bu müthiş bir gurur.
Aynı Bayraktar'ı daha ilk ürün çıkartmadan iki binlerin başında gelip almakta istiyor. Çünkü fikir çok değerli ve bunu başarmışlar. İlk yaptıkları ne biliyor musun? Böyle küçük bir şey yapmışlar, şöyle sistem. Yana da onun fırlatma sistemini yapmışlar. İlk tenis topu fırlatmışlar.
Aa.
altı yüz gram.
E Selçuk Bayraktar'ın hani ilk böyle maket falan gördüm.
Ha, bak ilk tenis topunu fırlatmışlar.
Onun gibi bir şey olmuş.
Tenis topu çıkınca fırlatınca bir, büyük bir ses çıkmış. Polisler bunları götürmek için gelmiş. Bomba mı yapıyorsunuz diye. <laughs> Tamam mı? Çok da utanarak anlatıyorlar. Çünkü abi yerimiz yoktu işte bahçede fırlattık falan diyorlar şeyi. E, tenis topunu. Şimdi e, o tenis topu altı yüz gramdan bir buçuk tona kadar fırlatabiliyorlar.
Müthiş. Yani selam olsun Gürbağ'a. Hepsine selam olsun.
Yani ama söylüyorum buradan Türkiye çok para kazanır.
Hepsinin eline sağlık. İnşallah.
Bu şirketlerden düşünsenize, bu şirket şimdi şu anda bu sene bir nokta dört milyar dolar e, ihracat yaptı Bayraktar. Tek başına. O şirket kapasitesinin tamamını kullanıyor şu anda. Büyütse, yapmaya çalışsa Kızıl Elmalar ve diğerleriyle beraber yaklaşık beş milyar dolarlık ihracat yapmaya başlasa tek başına şirket olarak. Bunun gibi bizim yüz tane şirketimiz olsa Ne yapar? beş yüz milyar dolar yapar.
beş yüz milyar dolar.
İşte bir tanesine bakıyorsunuz. Bu şirket öyle bir şirket olacak. Bunun gibi bunun gibi bakın bunun gibi onlarca şirket var.
Belki biz de şu an tarihe tanıklık ediyoruz hep beraber, sizler de.
Hepsi milyar dolarlık hedefe yaklaşmak üzere şu anda. Biz bundan yıllar önce bir milyar dolar satış yaptığımız zaman vay be diyorduk. Bu sene dört milyar dolara geçtiler. Önümüzdeki senelerde bu rakamlar katlanarak gidecek. on milyar, yirmi milyar, elli milyar dolara doğru sıçrama bölümü var. Savunma sanayinin şu andaki bütün ürünleri iki bin yirmi beş yılına kadar satılmış durumda, biliyor musun? Yurt dışına iki bin yirmi beş yılına kadar dışarıdan ürün alamıyorsunuz şu anda.
Türkiye'nin özel alanı oldu burası artık.
Ama tek
Türkiye deyince akla bu geliyor.
ama şöyle söyleyeyim. Teknoloji. Ben savunma sanayi ürünü diyorum bakın. Savunma sanayi demiyorum, ürünü diyorum.
Ürünü.
Bu şirketler aynı zamanda sivil ürünler de yapıyor. Ama onlardan bir tanesi de savunma sanayine ürünü yapıyorlar. Bu ürünler Türkiye'yi götürecek teknolojik birikimler. Bunu al istersen sivil sektörde kullan, istersen böyle bir ürün yap. Hidrojenin yakmasıyla ilgili regülatör yapmak zordu, onu başarmışlar. Onu istediğin her yerde kullanabilirsin. İşte bu teknolojiler Türkiye'nin önünü açacak. Ben söyleyeyim, herkes bu soruyu çok sorar. Siz de soruyorsunuz. Ya Türkiye ne zaman büyüyecek?
Hı hı.
Cebimizde ne zaman yetmiş bin dolarlık paralarımız olacak? Böyle şirketler olduğunda olacak arkadaşlar. Sizin sizin şirketleriniz, teknoloji şirketleriniz milyar milyar dolarlık ihracatlar yapmaya başladığında, siz beş yüz milyar dolar, bir trilyon dolara geldiğinizde Türkiye'nin milli geliri de bugün iki yüz elli milyar dolar satıyoruz.
Bunlar katlana katlana büyüdüğünde
Bir yıl boyunca çalışıyoruz, iki yüz elli milyar dolar üretiyoruz. Teknoloji şirketleriniz kadar ihracat yapıyor ya.
evet.
Şey, ihracat diyorum, cirosu var.
Cirosu var.
Cirosu var. Şimdi siz böyle bir şirket yaptığınızda, böyle bir şirketleriniz çoğaldığınızda sizin söyleyeceğiniz tek şey şu. Aslında sizin savunma sanayinizle uğraşmıyorlar. Rakipleriniz sizle uğraşıyorlar. Ama sizle öyle dalga geçiyorlar ki, öyle dalga geçiyorlar ki demin dedim ya, tankın hafızasını nasıl silersiniz ya? Koca tankı nasıl yok edersiniz ya? Tankı nasıl yok ettiniz be kardeşim? Uçakları nasıl yok ettiniz ya? Hafızamızı nasıl yok ettiniz ya?
Şu TOGG'u verseniz arkadaşlar yani.
Şimdi bunların, bunun gibi elli tane şirket, yüz tane şirketin olsun. İşte o zaman diyeceksiniz ki biz dünyanın en büyük on ekonomisinden bir tanesiyiz. O zaman diyeceksiniz ki biz kardeşim adam başı kırk bin dolar gelirimiz var. Bugün on bin dolara sıkıştık kaldık. Kim çıkartacak? İşte bu teknoloji şirketleri çıkartacak. İşte togg çıkartacak.
Evet.
E TOGG'la dalga geçmediler mi?
Evet, neler neler söylediler.
Yani
Dün ilk kez kurallar çekildi. yirmi bin kişiye Nisan ayında.
bize çıkmadı. Bize çıkmadı, yapacak bir şey yok.
Evet, bize bana da çıkmadı zaten.
Bak mesela şu anda çıkmış olsa ne kadar mutlu olurdum ve size anlatırdım.
<laughs> Evet, ben, ben de ben de onu istiyordum ama çıkmadı.
TOGG'a çıkmış olarak. Ama ben söyleyeyim, bana çıkmış olsaydı muhtemelen şey diyeceklerdi.
Torpilli adam falan diyecek.
Tabii torpil derler. Kesin.
Ya işin garip tarafı araba çıktı. Bir birçok yere şey diyorum biliyor musun? Adam şey diyor. Gördünüz mü AK Partiliye çıkmış. Ya arkadaş diyorum ki <laughs> şimdi bak geçen gün diyorum ki ya tabii ki diyorum ya Türkiye'de yüzde elli Cumhur İttifakı'nda yüzde elli ise Millet İttifakı'nda.
Bir bitmediniz ya. Evet.
İki kişiden bir tanesi ne çıkacak zaten. Yani bunun on bini AK Parti olur, on bini de diğer partilerden olur. Ya nasıl diyorum bak adam aynen şöyle yazıyor. Gördünüz mü? AK Partili adama çıkmış. Kime çıkacaktı?
Ya inan, inanılmaz.
Yani desenin ki yirmi binin yirmi de çıksa anlayacağım yani. Bak bak buradan bile şey yapıyorlar. Gördünüz mü? Kurada şey yapmışlar. Bana çıkmadı arkadaş. Sana çıktı mı?
Çıkmadı.
Benim etrafımda kimseye çıkmadı.
Varanka da çıkmamış Sayın Bakan'a.
He?
Sayın Bakan'a da çıkmamış.
E çıksa zaten mahvederdi. Ben onun yerinde olsam girmezdim. Çünkü çıksa, hayır çıksaydı diyeceklerdi ki gördün mü?
Eşiyle beraber girmiş, çıkmamış.
Torpil yapmışlardır diyeceklerdi.
Evet. Ama togg artık e, yollarda göreceğiz önümüzdeki aydan itibaren.
Evet, önümüzdeki aydan itibaren seri üretimde e, olacak.
E, bayağı bir hızlanıyor. Bayağı bir hızlanıyor.
E, ve müthiş bir araba yaptılar. Allah yollarını açık etsin. İnşallah
Ve akıllı cihaz diyorlar yani. Hani otomobil de demiyorlar.
akıllıcağız.
Akıllı cihaz.
Ama gerçekten akıllıcağız. Çok da güzel bir araba. Önü açık olur. İnşallah milyon satar.
İnşallah.
Ve milyon satan bu araç e, Türkiye'nin gelirine gelir katar.